Herkese merhaba, Serbest Atış'a hoş geldiniz. 29 Şubat 2024, 4 yılda bir gerçekleşen bir tarihliyiz. Ne diyelim, Allah bir sonraki 29 Şubat'a çıkarsın sağ salim, bazılarından kurtulmuş olarak diyelim ve hemen seçtiklerimize geçelim. Emeklinin bir umudu vardı, işte seçim yaklaşıyor, seçimle alakalı belki seçim vaadi böyle bir rüşvet babından bizim maaşlara zam gelir, seyyanen arttırılır. Çünkü asgari ücretin 17.000 artı 2 liraya çıkmasından sonra bazı emekli maaşları gerçekten çok altında kalmış. 10.000 lira alan dahi var ki Erdoğan birazdan bunu da söyleyecek. Ama bu gerçekleşmedi. Erdoğan olsa para dükkan sizin dedi. Ama böyle bir imkanımız yok dedi. Eğer size zam yapsak maaşları ödeyemeyiz dedi. Ama çok çalışacağız. Bunu başaracağız. Gelin bir dinleyelim.
Kardeşlerim, en düşüğü 10.000 lira olan emekli maaşı ömrünü kendisinin ve ailesinin geçimi için harcamış vatandaşlarımız için yeterli mi? Elbette değil. Peki emekli maaşlarını arzu ettiğimiz düzeye nasıl yükselteceğiz? Devlet ve millet olarak daha fazla çalışacak, daha çok gelir elde edecek, ortaya çıkan kazançtan da emeklilerimize hak ettikleri parayı vereceğiz.
Gerçekten hani böylesi gelmedi, analar böylesini doğurmadı denen bir durumla karşı karşıyayız. Sanki 20 yıldır ülkeyi kendisi yönetmiyormuş gibi çok müşfik bir edayla 10 bin lirayla geçinilebilir mi? Elbette geçinilemez diyor. 20 yıldır ülkeyi kendisi yönetiyor. Benzer şey EYT'ler için söylemişti. Ben bu görevde olduğum sürece asla EYT çıkarmayacağım demişti. Hatta bazı arkadaşlarım bana bunu proje olarak getiriyorlar, onları fırçalıyorum demişti. İşte emeklere hani her ilde bir sarayı olmasa, 500 araç 1000 korumayla gezmemiş olsa, yandaşlarına peşkeş çekmemiş olsa, bir hanedanı kurmamış olsa, oğulları, damatları devleti yağmalamamış olsa, hani dersiniz ki ülke ekonomi düzeltilir falan, hiç ilgisi yok. Uzmanlar da zaten verdiği konuşmasında bazı rakamlar verdi. İşte şu kadar trilyon lira falan ayırıyoruz. Onların da gerçek olmadığını, rakamları da çarpıttığını söylediler. Son tahlilde emekliler dedi ki size yok olsa dükkan sizin, ama çok çalışacağız, kazanç elde edeceğiz ve o zaman belki size bir şeyler verebiliriz. Özet bu. Şimdi İstanbul yarışı kızışıyor. 31 Mart'a kadar daha kan gövdeye götürecek herhalde. Havuzda her gün Ekrem İmamoğlu'nun yok Abdullah Öcalan'la Murat Karayılan'la fotoğraflarını yan yana basıyorlar. Kirli İttifak. Bununla ilgili bütün şeylerini buna şey yapmış durumdalar. İşte İmamoğlu'nun çok tatil yapması, fazla İstanbul'da olmaması, Kandil İttifakı ki Dem aday çıkardı. Hani Dem aday çıkarması demek ki neler olacak? Dün iki adayın iki videosu vardı. Çok dolaştı. Bunları sizlere izleteceğim. Birincisi Murat Kurum katıldığı bir programda mal varlığını açıkladı. Ama öyle bir laubali bir anlatış ki gelin beraber izleyelim.
Açıklıyor musunuz şu an mal varlığınızı?
Açıklıyorum.
Tamam.
Ankara'da evimiz var. İstanbul'da evimiz var. Bir tane arabamız var. Biraz da borcumuz var. Yani mal varlığımız bu.
Bu kadar mı efendim?
Evet.
Ankara'da, İstanbul'da eviniz, arabanız ve borcunuz var.
Evet.
Bu kadar mıydı?
Evet. Yani ne kadar olması gerekiyordu?
Hayır yani şöyle. <laughs> Ne kadar borcunuz var?
Az mı çok mu ne? Var biraz işte ya.
<laughs> Yani banka borcu mu?
Yok. Yani kredi borcu diyelim.
Meblağ büyük mü yani?
Ev aldığımız için o eve olan borcumuz var.
Kaç yıl daha devam ediyor?
2 yıl.
2 yıl daha borç ödeyeceksiniz.
Evet.
Sonra ev sahibi olacaksınız.
Evet.
Peki.
Ben de 4 yılda ödeyeceğim.
Enteresan oldu. Bu manşet olur ama mal varlığınızı açıklattık mı <laughs> canlı yayında size? Açıklamış mıydınız daha önce?
Yok.
Bir kere nasıl yok? Yani devlet memuru yaptım, bakanlık yaptım, mal varlığını bir kere kanunla açıklaması lazım. Ama işte gördüğünüz gibi o kadar lavaboyla anlatıyor ki bankaya borcum var yok, ev aldım kredi borcu. Bu banka borcu değil mi? Bir. İkincisi mal varlığı böyle mi açıklanır? Bir kağıda yazar düzersin. İşte şu metrekare şurada, şu arsa, şu parsel falan değil mi? Ki sen ve eşin ve birinci derece akrabaları falan. Görüyorsunuz hiç ciddiye bile almıyor. Karşıdakiler de zaten pek inanmadı. Diğer adaya geçelim. Diğer adayda bir açılıştaydı. Bulgur Palas diye bir eski mekanı güzel bir restore etmişler. Onunla ilgili işte açılışta bir yabancı konağa da bir kahve ikram etti. Bütün kendisini destekleyen medyada da işte İmamoğlu İngilizce konuştu. <laughs> Kadına İngilizce kahve ikram etti. Gerçekten çok ezik, <laughs> büyük şeyler, bu bize özgü. Dünyada böyle dil konuşmayı kafaya takan tek kişi de biziz, tek millet de biziz. Ama şimdi İmamoğlu'nun çalışanla muhabbetine bir de misafirle muhabbetine bakın, fark edeceksiniz.
Güzel. Ne güzel.
Ne ikram edebiliriz size?
Bana şey yapın bakayım, çekirdeğiniz iyi mi? Espresso yapın. Double yapın ama. Pardon, pardon. Please. Would you like to drink something? Espresso?
I would love an espresso, please.
Okay, good. Sugar, no sugar?
No sugar, just black, single, please.
Okay, good.
Yapın bakayım bana bir espresso. <laughs> Hepsi aynı ya. Şimdi Balıkesir'e gideceğiz. Balıkesir'de çok komik, ilginç şey var. Balıkesir Belediye Başkanı CHP'den Ahmet Akın adaydı biliyorsun. Hatta Özgür Özel dedi ki bu bizim hakkımızı geçen sefer İYİ Parti'ye vermiştik. Onun adını açıklayacaktık ama Meral Akşener araya girdi. İYİ Parti'nin adayını açıkladık. Daha sonra o İYİ Parti adayı da AKP'ye geçti. Bu sefer bizim hakkımız diye zaten gündeme gelmişti. Şimdi başka bir hadiseyle gündemde. Aynı isimli birisini bulmuşlar. Bir lokanta çalışanı, garson, sağdaki. Adamın adı da Ahmet Akın. Onu bağımsız aday yapmışlar. Yani pusulada hem CHP'de adayı Ahmet Akın hem de bağımsız aday Ahmet Akın'ın adı yer alacak. Tabii <laughs> deli oluyor karışıklığa sebebiyet vereceği için. Kanaat lokantasında, esnaf lokantasında garson olarak çalışıyor bağımsız aday. Adaylığından beri işe gitmedi. Dün hiçbir medya kuruluşu ona ulaşamadı. Serbestiyetle aramış lokantayı. 3 haftadır işe gelmiyormuş. Kayıp. Belediye başkan adayı ama ortalarda yok. Çok büyük ihtimalle zaten devletin belgelerinde olduğu için açmışlar nüfus bilgilerini. Aynı ad ve soyaddan ki Ahmet Akın bulmak zor olmasa gerek. Bir kişiyi bulmuşlar. Para teklif etmişler. Bağımsız aday yapıp Pusulaya yazdırmışlar <laughs> ve CHP'li adayla aynı isimli bir kişiyi karşısına koydular. Yani bunu düşünebiliyorlar, buna tenezzül ediyorlar. Yani ne şeytanlıklar dönüyor bir koltuk için, bir siyaset uğruna, seviyeyi gösterme adına. Öyle bunlar yaşanıyor ama ülkede insanlar ülkeyi terk ediyorlar. Avrupa'ya gidenlerle alakalı istatistikler çıkmış. Bunu Velev'den aldım. Velev yeni bir medya mecrası. Ben de çok istifade ediyorum. Çok özel içerikler üretiyorlar. Avrupa'ya iltica eden Türk vatandaşları ezici çoğunlukla Almanya'ya gidiyorlar. 110 bini geçmiş. Bütün Avrupa'ya da 1.14 milyon kişi de geçtiğimiz dönem 2023 yılında iltica etmiş. Bunların ezici çoğunluğu Afgan ve Suriyeli. Üçüncü sırada Türkiye geliyor. Ukraynalıları listeye almamışlar. Halbuki onlar da savaştan kaçıyor ama yok, onlar daha farklı. 4.4 milyon Ukraynalı da Avrupa'nın çeşitli ülkelerine yerleştirilmiş. Onların sadece Ukraynalı olması yeterli geçici koruma oturum almak için. Başvuruların %75'i reddedilmiş Türkiye'den gelenlerin. Bunun içine eğitim ve iş olanlar dahil değil, iltica edenler. O yüzden yurt dışına çıkacaklar. Zaman zaman sorular geliyor ama bunun uzmanları var. Onlar bunları cevaplıyorlar. O yüzden onlardan takip edebilirsiniz ama iltica edeceksiniz, siyasi iltica edeceksiniz. Türkiye'deki mağduriyetinizi belgelemeniz lazım. O yüzden elinizde belgeler yoksa bu biraz zor, sizi çok uğraştırır, olumsuz sonuçlanabilir diyelim. Dün Halkbank'ın davası devam ediyor. Amerikalılar sadece ambargonun delinmesiyle bakıyor. Yok Reza Zarrab, Zafer Çağlayan'mış, bunlara falan bakmıyorlar. Ambargo nasıl delindi? Bizim sistemimizi kullanarak, bizim banka sistemimizi kullanarak bizim ambargoyu delemezsiniz. O kısmında Halkbank avukatlarının tezi şu: biz devlet korumasındayız, yabancı bir kuruluşuz, bizim dokunulmazlığımız var. Bu bir. İkincisi, bütün işlemler Türkiye'de gerçekleşti. Bütün banka havaleleri. O yüzden Amerika'da yargılanamayız tezini sürüyor. Hakim nasıl olur? Amerika'ya da para geldiğini, Amerikan sistemini kullanarak Amerika'nın terör örgütü ilan ettiği kısımlar ki İran'ın o Amerika'nın terör örgütü ilan ettiği kuruluşları finanse ettiğine yönelik zaten bir ambargo. Bu nasıl oluyor? Amerikan sistemini kullanarak Amerika'ya zarar veren yapıları destekleyemezsin gibi bir şeyler, konuşmalar geçmiş. Halkbank'ın avukatlarıyla hakimler arasında dava devam ediyor. Türkiye'nin bir ceza alacağı kesin. Ne kadar alacağı konusunda tartışmalar var. Bu Reza Zarrab'ın ifade vereceği o kısım değil. Henüz daha işin teknik kısımlarını konuşuyorlar. Amerika demişken Amerika ile devam edelim. Amerika'nın Dışişleri Bakanlığı'nda her gün toplantı olur. Gazeteciler de İsrail ile alakalı sorular sorarlar. Artık ne sözcü söylediğine kendisi inanıyor, ne gazeteciler duyduklarına inanıyor. Artık tamamen stand-up tarzı şeyler oldu. Biz hiçbir ülkeye ne yapacağını söyleyemeyiz İsrail'e dahil diye sözcü gelince muhabir araya girdi. İşgal etmemişsek dedik. Bakın neler oldu.
The United States does not dictate to Israel what it must do, just as we don't dictate to any country what it must do. We present what we believe are the we present what we believe are the <laughs> <laughs> Good one, Matt. We present, no, I mean, but come on.
Evet. Tiyatro her yerde. Orada da bir tiyatro oynanıyor. Herkes her şeyin farkında. Yarın sizden gelen yorumlar, sorular, analizler, eleştirilere bakacağız. Lütfen Türkiye saatiyle 23.59'a kadar yorumlarda, YouTube yorumları gönderebilirsiniz. WhatsApp, ekranda gördüğünüz WhatsApp numarasını yollayabilirsiniz. Twitter'dan bana yazabilirsiniz. Sizlerden gelenlerle güzel bir program yapalım yarın. 1 Mart yeni bir aya giriyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.